Merhaba arkadaşlar, ben Okan izleyici. Yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir haritadayız. Şu an ne oldu hemen bir anlatayım. Aslında ben şu anda map'i çektim. Ama ilk bölümde ses çıkmamış. O yüzden bir daha çekiyorum. Devam edeyim. Yani ilk bölüm derken bölüm bir yerde kesildi. Oraya kadar ses yoktu. Ondan sonrasında ses var. O yüzden ben o bölüme kadar tekrar çekiyorum. İşte o yüzden sandık falan boş. Zaten bir şey yazmıyordu. Kurallar yazıyordu. Game Mode 1'i alma falan yazıyordu. Neyse hemen başlayalım. Buralar zaten kolay bölümler. Zor bölümlerin sesini çekmiş zaten. Devam edelim. Hop. Yapamadık lan. Kolay dediğim yerde öldüm. Neyse devam edelim. Hop. Evet güzel. Evet. İlk videoda da burayı tekte geçmiştim. Neyse devam. Hop. Evet çok iyi. Lan. Game Mode 1'i al şunu. Tamam. Spawn point çekelim şuraya. Game Mode 0 slash spawn point. Evet. Devam. Hop hop. Abi bu izleyici arasında da hop demeyi çok seviyorum. Neyse. Bu arada siz de map'inizin oynanmasını istiyorsanız, yani oynamamı istiyorsanız videosunu çekmemi, map'i yapıp Mediafire ya da onun gibi bir yere yükleyip bana Facebook sayfama yollayabilirsiniz. Burada hemen spawn point çekelim, yatakla uğraşmayacağım. Hop. Evet, tamam yaptık. İlk videoda burayı bayağı bir zorlanmıştım burada. Neyse devam. Koş ve aşağıdaki havuza atla. Şuraya atlayacağız. Hop tutturduk. İşte dediğim gibi oralara yükleyebilirsiniz. Oraları yükledikten sonra beğendiğim mapleri çekiyorum zaten. Genellikle bölüm 3 elmaslar. Tamam devam. Şuraya bir spawn point çekelim. Hop. Evet. Güzel. Devam. Yapamadık. Kill. Abi şu anda önceden oynadığım için de pek zevk vermiyor harita. Baya kötü oldu. Videoyu kontrol ederken anladım ses çekmediğini. Neyse devam. Yani Allah'tan tüm video sessizdeydi. Yani 3 parta ayrılmıştı. Diskte yer kalmamıştı. O yüzden video bir yerde durmuş kendiliğinden. Ondan sonra bir baktım. Videonun sesi yok. Düzelttim işte orayı. Neyse. Devam edelim buradan.
Şuraya bir spawn point. Az kaldı kill çekiyordum. Neyse. Devam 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 devam. Hop hop. Hop hop. Evet, yaptık beyler. <clears throat> Burada Game Mode 1 alacağım. Bayağı uzun bir yer çünkü. Game Mode 1. Tamam. Çık abi, çık çık çık. Orayı çıkarken bir de Game Mode 1'de kırmışım. Yine Game Mode 1'de çıkıyordum. Game Mode 0. Evet. Spawn point. Bölüm 4 obsidyenler. Checkpoint 4. Hop. Öldük. Burada da bayağı zorlanmışım inşallah. Yine zorlanmam ilk bölümdeki gibi. Ve zorlanacağım gibi gözüküyor. Bayağı yani 2-3 dakika burada geçmişti. Hop, yine öldük. Yapabiliriz abi. Hop hop, tamam, güzel, spawn point. Evet. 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 Evet beyler, buraya kadardı. Mikrofonun susturulduğu yer buraya kadardı. Şimdi siz bir önceki partları izleyeceksiniz. Yani buradan devam ediyor. Neyse, siz izleyin. Yani zaten çoğunuz da onlardan nefret ediyorsunuzdur. Yani bayağı zor çünkü gördüğünüz gibi yine öldük. Ya bana yapmayın böyle merdivenli parkurlar. Ay. Spawn point çekeceğim artık. Hop hop. Abi ya, son anda koşmamız gitti. Lan suya düştük. Tamam. Hadi. Bu sefer yapabilirim. Ya Ya zorlandığın yerde Game Mode 1 açmak vardı herhalde abi. Bu kadar da. Yani kıyak geçin bana. Yapabilirim yani. Tam burada kalmıştık. Game Mode 0 slash spawn point. Tamam. Devam edelim. Hop. Evet ya, yine aynı yerde öldük ya. Bu arada nedense droplanmalar oluyor. Tamam. Hop. Hop. Evet. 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 Sonunda, tamam, güzel. Şöyle de hemen bir checkpoint'imizi yapıştıralım. Evet, burası kolaymış. Tamam. Evet, güzel. Bayağı iyi gidiyoruz, hadi. Şimdi şu ağzımı açayım, hemen ölürüz zaten. Hop hop hop, tamam. Checkpoint 5. Direkt yatmadan ben spawn point çekeyim. Çünkü zaman kaybı. Video uzuyor. Al işte abi. Ben çitten nefret ediyorum dedim. Hemen çit parkurunu, evet, koymuşsunuz. Abi incecik blok abi, atlanmıyor ya, tutturamıyorsunuz. Ya o kadar kolay yerden de nasıl düşüyorum. Devam. Evet. Evet.
Öf. Bu sefer yapacağız. Al işte abi ya. Yapacağız diyorum, ölüyorum. Tamam. Konsantre ol. Tamam, yapacağız. Evet. Ah, hapşırasım geldi. Beyler. Beyler. Ah. Hayır. <laughs> Ah. <laughs> Videoda hapşırdım lan. İlk defa oldu bu. Kusura bakmayın bu arada. <laughs> Ah. Abi bir daha hapşıracağım. Abi ne oluyor ya? Videoda hapşırıyorum. Tamam. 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 Hop. Evet. Evet. Ya of abi. Tamam. Spawn point çekeceğiz. Şuraya bir geçelim. Sakin. Sakin yapabiliriz. Sakin. Sakin ya. Ya of, cheat parkuru vermeyin bana. Vermeyin. Bu ne abi? Olmuyor işte, anlayın. Yapamıyorum. Çek buraya spawn point'i. Tamam. Evet. Allah'ım Allah'ım. Hadi. Lan yeter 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 ya. Bıktım bıktım. Allah aşkına atla şuraya ya. Ha? Hop hop ya. Ah, Allah sen bana sabır ver. Hadi. Ya tut. Nasıl düşersin oradan ya? <laughs> Evet beyler, geri geldim. Video durdu da yer kalmamış diskte. Tamam. Hadi. Evet. Evet, çok iyi, tamam yaptık. Buraya hemen bir spawn point çekelim. Evet. Al işte ince cam. Abi şu ağzımı açtım ya. Dedim ince camla çitlerden nefret ediyorum. Al ikisi bir arada. Ne güzel. Hadi. Evet. Evet ya. Hadi bu sefer yapacağız. Hadi evet. Birincisi tamam. İkincisi tamam. Üçüncüsü tamam. Dördüncüsü tamam. Beşincisi de tamam. Evet, çok iyi. Checkpoint 6. Çekelim buraya checkpoint'imizi. Yatağa yatmayla uğraşamam çünkü çok uzun sürüyor. Bölüm 6 hız. Yazık seni sandıktan al, iç ve eğlencenin tadını çıkar. Oo, al şunları hep. Hop. Doldur abi. Tamam. Hop. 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 Hadi. Düşme düşme düşme, sakın düşme, buraya bir spawn point. Hop. Evet, çok iyi gidiyoruz. Evet. Hadi be. Son anda düştük. Ölünce gidiyor değil mi hız? Tamam. Devam. Hop. Evet. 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 La Allah kahretsin, tersten gidiyormuşuz. Ben de ne oluyor diyorum, ne çabuk bitti diyorum. Ters yöne gitmişiz. Hop. Yine öldük. Evet. Normal bir şey zaten ölmemiz. Aynen, bu taraf başlangıç. Böyle gideceğiz. Hop. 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 İnşallah droplanmaz oyun. Tamam. Buraya da hemen bir checkpoint'imizi çekelim. Oh Allah.
Evet, at bir tane daha bana. Tamam. Nereden gidiyoruz abi? Bir dakika, nereden gidiyoruz? Buradan geldik mi? Evet, buradan geldik. Tamam. Hop. Ya aynı yerde düştüm yine ya. At bir tane daha. O, ya üf. Bıktım lan, bıktım. Ölmekten bıktım. Tamam. Hadi yapabiliriz. Hadi. Evet, yapabiliriz bunu. Yapabiliriz. Evet. Allah ya, yine ters yöne gidiyorum. Oğlum kafam karıştı ya. Hop. Evet. Evet. Tamam oldu. Ben buraya checkpoint'imi çekerim. Hop. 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 Evet. Devam. Çok güzel. Ya boşluk varmış ya. Niye demiyorsun boşluk var diye. At bir daha. Tamam. Lan. Günah değil mi bana abi? Bu yaptığınız günah değil mi? Azıcık acıyın bana lan. Bu kadar zor parkur niye yapıyorsunuz? Ölüyordum. Evet. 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 Çok iyi. Evet. Evet. Süper yaptık. Tamam. Süt iç diyor. Aynen, sütümüzü içelim. Evet. Güzel. Bu eğlenceli oldu bence. Bence hiç eğlenceli olmadı yani. Komik de değildi bence. İkide bir öldüm. Bölüm 7 lavlar. Dikkatli atla. O tek blok atlaması. Evet hadi. Aynen. Tam tek seferde yaptık, güzel. Kolay ya da zor bir yere geldik. İyi eğlenceler. Beyler ben bunu tek seferde geçerim. Buraya yazıyorum. Hiç durmadan tek seferde geçerim. Hadi. Evet. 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 Yanlışlıkla durdum beyler. Kusura bakmayın. Alışkanlık olmuş. Evet, yapamadık. Ya ya ya. Hayır. Öf. Bir daha nereden başladık ya? Of. Atla. Hadi. Checkpoint çekmeyi de unuttuk. Tamam. Şuraya bir spawn point'imizi çekelim. Hop. Lan bir dur ya. Bir nefes alalım, hemen düştün lava ya. Hop, çek şuraya spawn point'i. Tamam. Hadi beyler, ölene kadar gidebildiğimiz yere kadar hop. Tamam, çektim ben buraya spawn point'imi. Öl artık. Lan peaceful'daymışız. Tamam. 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 Evet. Çek şuraya spawn point'i. Tamam. Evet, ölmeden giderim ben oraya. Hadi be, gidemedik. Hop. Hayır, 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 hayır. Komik mi? Ya bu yaptığınız komik mi abi? Ya.
Çek şuraya. Tamam hadi. Atla atla. Hadi be. Dur sakin. Sakin yapabiliriz. Evet bu kadar basit. Evet güzel. Bölüm 8 katman kayası. Oo çok şekil. Oo reis fena yapmış yalnız. Beyler gerçekten çok güzel yapmış. Hadi be öldük. Güzel yapmış da biraz da zor yapmış. Ya da ben yapamıyorum bilmiyorum artık. Biraz kolay gözüküyor ama bence zor. Neyse devam edelim. Hop. Tamam. Hop hadi. Hadi. Hadi ya hadi ya. Of. Allah Allah. Hadi. Bu sefer yapacağız. Bu arada ikide bir buradan atlamaktan da bıktım. Şuraya bir spawn point çekeceğim. Biraz atla. Şurayı da atla. Şurayı da atla. Buraya çekelim artık. Evet. Hop. Hop. Bu arada neden Steve'sin diyenler oluyor her bölüm. Yani internetsiz çektiğim bölümlerde. Ben artık sormayayım. Bu şeyleri Survival Games dışındakileri genellikle internetim olmayınca çekiyorum. O yüzden bir daha sormayın yani neden Steve'sin diye. Biri demiş ki abi premium al yazmış. He benim premium yok, ben MCSG'de video çekiyorum. Crack'li şeyle hesapla. Ben MCSG'de şey çekiyorum, video çekiyorum. Adam bildiğin demiş ki git premium al demiş. Steve'i sevmiyoruz falan öyle bir şey yazmıştı galiba. Oha lan buraya nasıl atlayacağız? Ha tam karşıda blok varmış. Şurada blok varmış. Görmedim bunu. Lan nasıl atlanacak lan orası? Bir dakika. Atla şuraya bir. Çek şuraya spawn point. Abi nasıl? Bir dakika, buradan buraya atlanmaz. La of ya of. Biz yine yanlış yere gidiyoruz. Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Yine ters yöne gidiyormuşuz. Ben de ne oluyor diyorum ya. Çek spawn point'i. Beyler yani. Kusura bakmayın, ters yöne gidiyormuşum 2 saattir. Ben de ne oluyor diyorum, oradan nasıl atlayacağız? Hop. Evet bu yöne. Evet. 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 Spawn point. Evet. Evet burayı da. Tamam. Hop hop. Yok buradan atla. Çek buraya spawn point'i. Hop. Hadi be. Son bir blok kala düştüm. Bayağı da uzun sürdü ha. Bayağı zor bir miş. Ya.
Ben ölmekten bıktım. Parkur beni öldürmekten bıkmadı. Hadi. Lan yeter yeter. Yeter. Bıktım. Game Mode 1 yaz. Evet. Aha da böyle geçilir burası. Checkpoint 9. Evet. Hemen spawn point'imizi çekelim. Tırman. Tırmanalım abi. Emredersin. Uzun bir tırmanış. Game Mode 1 yazabilirsin. Hemen yazalım Game Mode 1'imizi ve çıkalım. Yani bayağı da gerçekten uzun bir <laughs> çıkışmış. Evet. Abi şu tatlılığa bak ya. Eskiden ne kadar Steve oynardık be crackliyken. Herkes Steve'di abi. Son oyuncu da oynardık. Nereye baksan Steve zaten. Hop tamam. Game Mode 0. Hop. Hazır gece olmuşken uyuyalım. Bölüm 9 altın blok. Game Mode 0'a dön. Döndük zaten. Hop. Tamam, spawn point'imizi çekelim. Hop. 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 Bir daha hop. Bir daha hop. Bir daha hop. Bir daha hop. Evet. Bir daha hop. Bir daha hop. Bir daha hop. Aynen, çok güzel. Buraya da bir spawn point. Hop. Evet. Evet. Güzel. Tamam. Hadi. Hadi yavaş yavaş yavaş. Sakin sakin. Hızımı alamadım. Sakin. Sakin, oyun droplandı. Oyun droplandı ya. Hadi. Ne taraftan? Bu taraftan. Evet. Sakin. Yine oraya atlayamadık. Orayı durarak atlayacağız. Evet. Tamam. Burada bir duruş yapalım. Geriye doğru. Hop. Yok abi ya. Bu 4 blok atlayış var ya. Bayağı zor. Aşırı zor hatta. Bu arası 4 blok büyük ihtimal. Evet atladık, tamam güzel. Ya. Of. Of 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 of. Bas. Bana ne ya? Bas hızı. Hile yaptık ama olsun yani. Abi sütümüz yok, neyse. Bir kill çekelim. Yok, buraya bir spawn point çekelim de hızımız gitsin. Tamam. Çevirip su için hızını da hadi. Neyi çevirip? Neyi çevireceğiz lan? Oo. Abi burayı nasıl yapacağız? Tek blok. Hadi. Hadi. Hadi be. Azıcık yandan atlasaydık. Evet. Hadi be. Yine bir bloktan kaybettik. Hop. Evet. Tutturacak mıyız? Hadi be. Hadi yapabiliriz bunu. Evet. Olacak gibi. Ya. Abi hep bir blokla kaçırıyoruz. Hadi.
Bayağı çok gittik bu sefer de. Hop burada dur. Aynen tutturduk tam ortadan. Evet çok güzel. Tebrikler Doğukan, bitirdin, eyvallah. Eğer beğendiysen söyle, bir daha yapmam. Map in Facebook. Arkadaşım Facebook'u galiba YouTube hesabı yok. Kendisine de bakabilirsiniz hesabına. Şaka şaka yaparım. Ha, eyvallah. Oo zenginiz gençler. Uf zengin olduk. Vay vay vay. Yeşil yapılı. Evet arkadaşlar, bir izleyici haritalarının daha sonuna geldik. Siz de map'inizin çekilmesini istiyorsanız bana map'i yapıp Mediafire'a ya da Dosya TC gibi yerlere yükleyip Facebook sayfamıza atabilirsiniz. Facebook sayfamız zaten aşağıda linki bulunmakta. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kendinize iyi bakın.